Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, bayrağına, devletine bağlı olan bütün dostlarıma selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi, beğendiğiniz videolarımı sosyal medyada paylaşmanızı ve yorumlarınızı beklemekteyim. Şimdi videomuza geçelim. Bugünkü videomun konusu Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkileri. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları bugün Belçika'nın Brüksel kentinde toplandılar. Toplantının konusu Ukrayna'ya yapılacak olan silah yardımları ve Türkiye oldu. Avrupa Birliği ülkeleri Ukrayna'ya 20 milyar dolarlık silah yardımı yapmayı kararlaştırdı. Bu yardımları 4 yıl içinde Ukrayna'ya yapmayı planlıyorlar. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreci de bu toplantıda görüşüldü. Hepinizin de bildiği üzere 1999 yılında Türkiye Avrupa Birliği'ne üyelik için aday ülke statüsü kazandı ya da verildi ya da aldı. Nereden baktığınıza bağlı. İnsan hakları kaygıları, basın özgürlüğü kaygıları müzakerelerin ilerlemesine engel oldu. Müzakerelerin ilerlemesi sağlanamadı ve o yıllardan beri son yıllarda Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri ilerleme kaydedilemiyor, kaydedilemedi. Bunun bir sebebi olarak da Türkiye'nin Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimi ile olan gergin ilişkileri olmuştu. Ancak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın NATO zirvesinde Litvanya'nın başkentinde yapmış olduğu sürpriz hamle Türkiye'nin profilini yükseltti. Avrupa Birliği üyelik müzakerelerinin tekrar görüşülmesi gündeme geldi. Avrupa Birliği Türkiye üyelik müzakereleri ilgi odağı haline geldi Finlandiya medyasına göre. Avrupa Birliği Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra Türkiye ile ilişkileri tekrar canlandırmak istiyordu ve bu seçimleri Recep Tayyip Erdoğan kazanınca Recep Tayyip Erdoğan ile bu görüşmeleri tekrar başlatma umutları arttı. Erdoğan'ın bu hamlesi de NATO zirvesindeki yapmış olduğu hamle de buna yardımcı oldu. Gene Fin medyasına göre Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne aday ülke olması üyelik dinamiklerini bütün Avrupa'da değiştirdi. Bu dinamikler, Ukrayna'nın bu adaylığı da Batı Balkanların üyelik sürecini hızlandırdı. Avrupa Birliği Dış İşler Komisyonu Başkanı Borrell'e göre de Türkiye bunun bir parçası olmak istiyor. Finlandiya Dışişleri Bakanı'na göre Türkiye'nin üyelik yolunda çok engeller var, birçok engeller bulunmakta. Son yıllarda Türkiye'nin üyelik müzakerelerinde işler hiç de iyi gitmedi, istenildiği yönde gelişmedi. Müzakereleri yeniden başlatmak, bu ilişkiler son yıllardaki olan ilişkiler yüzünden bunları ilişkileri başlatmayı imkansız hale getiriyor Finlandiya Dışişleri Bakanı'na göre. Ama farklı bir şekilde Türkiye ile ilişkileri başka konularda da geliştirebiliriz. Bunun yolları var. Örnek olarak ise Gümrük Birliği'nin güncellenmesi vize serbestisi olarak belirtiyor. Bu haberden anladığım kadarıyla Türkiye'nin profili yükseliyor ama her iki tarafta, özellikle Avrupa Birliği tarafı çok ihtiyatlı görünüyor. Müzakereleri hemen başlatmak istemiyor. Bunların imkansızlığından bahsediyorlar. Sebep olarak ise son yıllardaki kötüye giden ilişkiler, Avrupa Birliği ile Türkiye'nin ilişkileri gösteriliyor. O yüzden bu müzakerelerin tekrar canlandırılması, başlatılması imkansız hale geliyor diyorlar. Gene bu Fin medyasına göre anladığım kadarıyla Avrupa Birliği zaten seçimleri bekliyormuş. Bütün ülkeler Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini bekledi ve seçimler sonucunda da zaten her kim kazanırsa kazansın müzakereleri, daha doğrusu görüşmeleri başlamayı umuyorlarmış. Öyle görünüyor. Yani değişen çok fazla bir şey yok. Gene pazarlıklar devam ediyor. Sadece Avrupa Birliği bize vermeye söz verdiği şeyleri tekrar müzakere etmeyi ve bizlerden bazı şeyler koparmayı planlıyor algısını ben alıyorum bu Fin medyasında yayınlanan haberlerden. Çünkü Gümrük Birliği bizim zaten bize verilen bir haktı. Güncellenmesi de hak. Aynı şekilde vize serbestisi, o da bize söz verilmişti ama tekrar bunun karşılığında İsveç'in NATO üyeliğini alarak veriyormuş gibi, bize bir şeyler veriyormuş gibi yaparlarsa çok üzülürüm. Umarım dışişlerimiz uyanıktır, hükümetimiz uyanıktır bu konularda. Seçimleri bekliyorlardı dedim. Seçimlerden sonra zaten bu senenin sonuna doğru çok şeylerin olacağını, çok şeylerin değişeceğini hepimiz ya biliyoruz ya da duyduk. Ben çok şeyler değişeceğine inanıyorum. Çünkü dünyada olan şeyler bunun ispatı, Ukrayna Savaşı, Ukrayna'ya yapılan yardımlar, Batı Balkanların tekrar Avrupa Birliği'nin sürecinin, üyelik süreçlerinin hızlandırılması, Türkiye ile tekrar iyi ilişkiler kurmaya çalışılması, Yunanistan ile Türkiye'nin ilişkilerinin yumuşaması bir şeyler olacağının haberleri olarak görünüyor. Özellikle bugün Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Zafer Bayramı, Bağımsızlık Günü bugün ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Ercan Havaalanı'nı törenle açtılar. 10 milyon kapasiteli bir yeni havaalanı inşa edildi. Kıbrıs'ımıza uluslararası bir havaalanı dediler ve bu uluslararası havaalanında yakında uluslararası uçuşların başlayacağı müjdesini verdi Recep Tayyip Erdoğan. Bu müjde Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de tanınması müjdesi gibime geliyor. Başka türlü bunun eğer bir yolu yoksa, uçuşların başka bir yolu bulunmadıysa. Çok şeylerin değiştiğinin de Avrupa Birliği farkında. O da bu değişimin parçası olmak istiyor, geri kalmak istemiyor. Aynı şekilde Türkiye'de bu değişimin, Avrupa'da olan değişimin parçası olmak istiyor. Balkan devletleriyle beraber üyelik hedefliyor. Bunun için elinden geleni dışişlerimiz yapmakta. Bunu hissediyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği demeçlerden de zaten anlıyoruz. Tekrar canlandırılacak bu süreç. Avrupa Birliği zaten buna muhtaç. Türkiye'de aslında bir şekilde istikrarını sürdürebilmesi için bunun parçası olması gerektiğini farkında. Her iki taraf birbirine muhtaç. Ben öyle diyebilirim. Aslında Avrupa Birliği bize daha çok muhtaç ama biz kendimizi değersizleştirdiğimiz için, hiçbir şey yapmadığımız için geçmiş politikalarımızdan bahsediyorum. Elbette birçok bunun etkeni var. Ben 1960'larda başlayan üyelik sürecinden bahsediyorum genelde. Çünkü o zamanlar bir şekilde darbelerle bu yavaşlatılmış bu süreç ve bir de diplomatlarımız büyük ihtimalle armut piş ağzıma düş şeklinde bir tavır içindeymişler. Buna hükümetler de dahil elbette. Bütün hükümetlerimiz hiçbir şey yapmadan üye olacaklarının yanılgısına düşmüşler gibime geliyor. Bilemeyeceğim elbette. Bunu en çok dışişlerimiz bilir. Dışişlerinin tarihini inceleyenler daha iyi bilirler. Sonuçta Avrupa Birliği de çok kaybetti, Türkiye de çok kaybetti. Avrupa'nın yakaladığı refahtan yararlanamadı Türkiye. Eğer zamanında davranabilseydi bu refahta biz de olacaktık. Hiçbir şey için geç değil. Yeni bir dünya kuruluyor. Değişimler çok yakında dedim ve her iki tarafta birbirine aşk nefret ilişkisi içindeler. Ne birbirlerini terk edebiliyorlar, ne birbirlerini o kadar çok sevebiliyorlar. Umarım dış işlerimiz armut piş, ağzıma düş beklentisi içinde değildir tekrar. Aynı İmamoğlu gibi. İmamoğlu güzel bir örnek. Orta bir Türk'ü temsil ediyor. İmamoğlu bizim aynamız. İmamoğlu armut piş, ağzıma düş. Hep hazır beklemiş, babasından almış, hazır beklemiş. Kılıçdaroğlu'ndan hazır beklemiş. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı daha başka neler hazır verilmiş ona, pişirilmiş, ağzına düşürülmüş bilmiyorum. Şimdi de gözünü daha yükseklere dikti.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlığına soyunuyor. Daha önce de Cumhurbaşkanlığı adaylığına soyunmuştu. Bunları biliyoruz. Umarım bu hatalardan döneriz diplomatlarımız olarak, hükümet olarak. Değişimler yakında dedim. İyi günler, iyi şeyler olacak Türkiye açısından. Ben öyle zannediyorum. Çünkü Türkiye paylaşılamıyor. Sadece Türkiye naz etmesini iyi bilecek, sınırını iyi bilecek. Çünkü Rusya ve Avrupa Birliği arasında paylaşılamıyor. Bunu Çin'i de dahil edebiliriz. Çin birkaç hafta sonra yapılacak savunma sanayi fuarına katılmak üzere geliyor. Türkiye ile ilişkileri güçlendirmeyi düşünüyorlar. Biliyorsunuz İpek Yolu vesaire başka anlaşmalarımız da var Çin ile. Avrupa Birliği bunun farkında. Türkiye tercihini yapabilir. Zamanını bekliyor, anını bekliyor. Her şey hazır oldu mu tarafını seçecek. Belki de Türkiye zamanı oynuyor. Daha çok değerinin bilinmesini, paylaşılması gereken çok değerli bir müttefik olduğunun anlaşılmasını bekliyor. Bunu zaman belirleyecek. Yani Avrupa Birliği de bekliyor. Her iki taraf da bekliyor. Şu tabiri kullanabiliriz. Yumurta ağzına gelince bunlar tercihlerini yapacaklar. Türkiye de bunun farkında. Kim daha önce sinirlerine hakim olmayı başaramazsa o Ve Türkiye çok şeyler tecrübe etti.
kaybedecek.
Bu defa şimdi parmaklarında oynatıyor her iki tarafı veya her üç tarafı. Çok kutuplu bir dünyaya gidiyoruz. Bunun işaretlerini Recep Tayyip Erdoğan zaten bugün de verdi. Kıbrıs'ta açılan Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyorum artık, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demek istemiyorum. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde açılan yeni havaalanını gururla açtı biliyorsunuz. Bu açılan uluslararası bir havaalanı, mesaj bunlar, taraflara mesaj bunlar ve Erdoğan da zaten dedi çok yakında uluslararası uçuşlar başlayacak dedi. Bu Azerbaycan'da olabilir, hiç ummadığınız bir ülkede olabilir, bir Afrika ülkesi olabilir. Yani Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yakında tanınacak mesajını veriyor Avrupa Birliği'ne. Elinizi çabuk tutun. İyi günler bizleri bekliyor. Umarım benim yaşımdakiler de bu iyi günleri, güzel günleri görebilir. Refah günlerini, refah dolu günleri görebilir. Gençlerimiz zaten görecek onu. Bundan eminim. Gençlerimize biz göremesek bile güzel bir refah dolu bir Türkiye bırakacağımızdan ben eminim. Umarım ufkunuzu açabilmişimdir, faydalı olabilmişimdir. Bu tür videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basın, sosyal medyada paylaşın, yorum yazın. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma da abone olun. Sizlerden rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Finlandiya'nın Lahti şehrinden devletine, bayrağına, milletine, vatanına bağlı olan bütün takipçilerime selam olsun diyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.